Hazır ol. Ay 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 ay. Bir, iki, gerek var. Üç.
Oh maşallah, yer gök inliyor, zelzele zelzele. Aferin ulan.
Asolist, hani atlayacaktın? Hadi atlasana Asolist.
İyi ama ya biz? Biz? <laughs> Biz?
Alo?
Alo Sevda sevgilim, yeni şiirlerimi dinler misin?
Gene mi siz?
Oo, balıkçı dostu olan ördek sesli karı. Senin işin gücün benim telefonlarımı dinlemek mi ya? Karadenizli dostunla sevişsene.
O senin gibi ahlaksız değil. Sevişmenin sözünü bile etmedi.
Öyleyse o homoseksüeldir kızım.
Ne?
Yani kadınsı tarafları ağır basan erkeklerdendir demek istedim.
Halt etmişsin sen.
Öyleyse çağır bakalım gelip seni terbiye müsaade etmiyor, söyleyemiyorum, siz anladınız ama.
Terbiyesiz!